Kendisi uzun zamandan beri yurt dışında yaşıyordu. Orada güzel çalma, çırpma, çalışma işlemlerini gerçekleştiriyordu. Pandemi sürecinde biraz durgun olmuş işler. Şimdi diyor ki hazır ülkemdeyken biraz ülkemde soyuyayım, dinleneyim, sonra yurt dışına ben icabına bakarım diyor.
Ve alkışlarınızla Yavuz Hırsız Yaman Pek Yaman.
Resmen aşkın vücut bulmuş halisiniz. Alev alev, ateş ateşsiniz efendim.
Ah yaktın beni Tülay. Tülay.
Geçelim mi?
Geçelim Tülay. Geçelim.
İlk konuğumuzu çağıralım. Bakalım kimmiş?
Ve işte ilk konuğumuz Almanya'dan Seyyare Tatak. Tatak daha yolun başında. Maalesef hiçbir hırsızlık tecrübesi yok ama umudu çok. Bakalım Seyyare Tatak'ın Yaman Pek Yaman'a sorusu ne olacak?
Ah, merhaba Türkiye. Ben Seyyare Tatak. Doğduğumdan beri Almanya'da yaşıyorum.
Ne acı.
İşte bu büyük bir dram.
Üniversiteden mezun oldum. Çok iyi dereceler aldım. Meister yaptım, doktora da verdim. Türkiye'de hırsızlık yapmak için Almanya'dan kredi çektim. Tabii bunu Almanlara söylemedim. Scheiße. Almanya'da hırsızın cezası çok büyük. Ben kendi memleketimde hırsızlık yapmak istiyorum ya. Ama kafam çok karışıyor. Yani hangi konuda hırsızlık yapacağım bilemiyorum. İnşaatın sektörüne mi girsem, gıda var, alternatif olarak eğitim ya da spor mu? Yani işin içinden bir türlü çıkamıyorum. Neticede Almanya'da 1 euro 1 euro. Ama benim memleketimde 1 euro bir sürü Türk şeysi yapıyor yani. 8, 9, 10 sürekli de çıkıyor şu an. İşte o an ben yaşayamam. Lütfen bana yardım edin Yaman. Sizce ben ne yapmalıyım?
Seyyare. Sendeki feraset nasıl bir şey? Sen Seyyare. Bir müddet sonra ferasetten fezaya fırlayabilirsin çocuğum. Kendine gel Almanya.
Arakla kendini Almanya. Almayın paçanı aşağı Almanya. Akıllı ol Almanya. Ver krediyi sal kızı. Gelsin vatanına. Burada soysun Almanya. Kıskanç Almanya. Seyyare. Çok güzel projelerim var. Ama inşaat sektöründe müthiş bir doygunluk var. Eğitimde de bütün köşe başları tutulu. Bence sen spor dalında hareket edeceksin Seyyare. Dünyada sadece 3-5 kişinin bildiği, 3-5 kişinin de yapabildiği bir spor dalı bulacaksın Seyyare. Örneğin şu bu spor dalı. Onu Türkiye'ye getireceksin. Onun federasyonunu burada kuracağız Seyyare. Kurduktan sonra da bütün paraları oradan hortumlayacağız. Tabii ki ya. İşte sana önerim Seyyare. Sen tersine beyin göçünü başlatacaksın. Hemen Almanya'ya dön ve bunu yap Seyyare. Çık bu sahneden artık.
Yaman!
Bravo, bravo Yaman. İşte çözüm odaklı adam Yaman Pekyaman.